Merhaba, iyi günler, iyi haftalar. Ee, bir yılın ardından Furkan Vakfı'nın başkanı Alparslan Kuytul tahliye edildi geçen hafta sonu ve e, Adana'ya, Bolu'dan Adana'ya geldi. Adana'ya geldikten sonra tekrar gözaltına aldı, tutuklandı. Tekrar Bolu'ya cezaevine konuldu. Hatta eşi de e, Semra Kuytul da gözaltına alınıp sonra serbest bırakıldı. Ee, bir yıldır yaşanan, öncesi de var ama esas olarak Alparslan Kuytul'un tutuklanmasıyla bir yıldır süren bir e, olay söz konusu. Furkan Vakfı olayı diyorum ben buna. Ama Alparslan Kuytul olayı da diyebiliriz. Ve tabii ki garip bir olay, birçok boyutta garip bir olay. Ee, öncelikle daha önce de birkaç tane bu konuda haber e, yayın yapmıştım. Orada da vurguladığım gibi Alparslan Kuytul çok klasik anlamda bildiğimiz İslamcı bir şahsiyet ve onun e, yıllardır Adana ağırlıklı olmak üzere Türkiye'de ve yurt dışında yaşayan Türkiye'lilerden oluşan bir halkası var, bir cemaati ya da grubu var diyelim. Ve bunlar Furkan Vakfı adı altında bir yapıyla da yasal anlamda da faaliyet yürütüyorlardı. Çok bildiğimiz klasik anlamda İslamcı çizgideki bir yapı söz konusu ve büyük ölçüde de yerel bir yapıydı bu. Ancak belli bir aşamadan sonra bu vakıf ülkeyi yönetenler tarafından e, takibe alınmaya başlandı. Kendilerinin tutumları rahatsızlık vermeye başladı. Bu rahatsızlık kabaca şöyle açıklanabilir. Alparslan Kuytul, A K P iktidarını ve Tayyip Erdoğan iktidarını benimsemeyen birisi, ona daha doğrusu tabi olmayan birisi. Eleştirileri var. Bu eleştirilerin çok sert olduğu açıkçası söylenemez ama eleştirilerini sakınmayan birisi, kendini özgürce ifade eden, etmeye çalışan birisi ve özgürce ifade ettiği için de yer yer zaman zaman değişik olaylarda Ankara'yı rahatsız eden bir kişi ve ülkeyi yöneten İslami Hareket kökenli Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında e, bunlar e, bir Fethullahçıların yaptığı gibi çok büyük bir savaşa girmemiş, girmemiş olmakla birlikte çok e, iktidarın e, hışmına uğradılar. Alparslan Kuytul ve çok sayıda e, Onun takipçisi gözaltına alındı, tutuklandı, vakıflar basıldı, kapatıldı, mal varlıklarına el konuldu ve en son yaşanan olay da bir yılın ardından mağduriyetler bir ölçüde giderilecekken, yani en azından özgürlüğüne kavuşmuşken Alparslan Kuytul kendisini bekleyen taraftarlarına hitap edip hala dik duruşunu sürdürdüğü için tekrar tutuklandı. Ee, niçin tutuklandı? Daha önceki yargılandığı değişik davalardan tahliye kararları çıkmıştı. Belli ki tutuklanma nedeni e, tahliye olmasına rağmen, tahliye olduktan sonra hala e, siyasi iktidara e, itirazlarını dile getirmekten kaçınmaması. Bu konuda Kuytul olayı ve Furkan Vakfı olayı konusunda bugün Karar Gazetesi'nde Yıldıray Oğur'un çok kapsamlı bir yazısı var. Gerçekten bütün detaylarıyla ele almış. Çok iyi bir yazı. Özellikle Alparslan Kuytul ve Vakıf'a yönelik olarak e, söylenen bir takım iddialar var. on beş Temmuz darbesini desteklediği vesaire gibi değişik konularda. Bunlar aslında Kuytul'un e, çok uzun konuşmaların içerisinden çıkartılmış bazı cümleler ama konuşmaların tümüne baktığınız zaman ki Oğur'un yazısında konuşmalar bir bütün halde konulduğu zaman e, işte öyle aktarılma, aktarıldığı gibi olmadığı ortaya çıkıyor ve burada bir suç olmadığı da ortaya çıkıyor. En fazla rahatsızlık yaratan eleştiriler var ama eleştirilere kimden gelirse gelsin tahammülü olmayan bir iktidar söz konusu ve bugün Türkiye'de e, Kuytul olayı, başka örnekler de var ama en çarpıcısı e, Alparslan Kuytul olayı ve Furkan Vakfı olayı bize gösteriyor ki Türkiye'de siyasi iktidarı eleştiriyorsanız, mesafeli oluyorsanız, İslamcı da olsanız e, kendinizi kurtaramıyor biliyorsunuz. Başka örnekler de var. Başka kişiler hakkında da doğrudan tutuklama olmasa bile faaliyetlerini engelleme, e, bir takım itibarsızlaştırma kampanyaları olduğunu da biliyoruz. E, ilahiyatçıların da e, farklı görüşleri nedeniyle tasvip edilmediğini ve önlerini tıkandığını, e, illallah dediklerini de daha önceki örneklerde gördük. Bu Furkan Vakfı olayı bize bir başka olay e, daha gösterdi. O da bütün bu süreç boyunca yerel bir hareketin nasıl ülke çapında e, bir harekete dönüşebildiğini ama çok da etkili olabildikleri söylenemez. Çünkü her ne kadar Alparslan Kuytul'un takipçileri ona desteklemek için bir takım ilginç yöntemlerle e, dayanışma eylemleri yapsalar da eninde sonunda medya diye bir şeyle e, karşı karşıyayız. Yani bunlar haber olmadığı müddetçe, değerlendirilmediği müddetçe medya tarafından sonunda sadece olay yerindeki seyreden birkaç kişinin ve belki de sosyal medyada e, belli bir ilgi görüyor. E, kendilerine medyanın büyük ölçüde kapalı olduğunu görüyoruz. E, genellikle haklarında yapılan haberler genellikle olumsuz haberler, aleyhine haberler. İktidar yanlısı medyada Furkan Vakfı ve Kuytul bir nevi e, şeytanileştirilmiş durumda. Halbuki daha önceki dönemlerde e, çok yaygın olmamakla birlikte belli ölçülerde yer bulduklarını söyleyebiliriz e, bu İslamcı yapılanmanın. Şu anda bu kadar bariz bir mağduriyet karşısında sesini çıkaran bir avuç insan var. Bunlardan birisi e, Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P Kocaeli Milletvekili. Bir başkası C H P listesinden seçilip Saadet Partisi'ne dönen Cihangir İslam İstanbul Milletvekili. Bir başkası yine C H P'den Sezgin Tanrıkulu. Benim gözlediğim kadarıyla insan hakları konusunda duyarlı olan, her türlü e, hak ihlalleri karşısında duyarlı olan bir avuç milletvekili dışında e, sahip çıkanı olmayan bir yer. Medyada da aynı şekilde e, bir örnek vereyim. Bugün bu yayının tanıtımını yaptığımız zaman çok sayıda vakıf e, üyesi, artık vakıfta kalmadığı için ne demek gerekir tam bilmiyorum ama Kuytul'un takipçileri diyelim, e, buna çok sahip çıktılar. Yani bu yayına e, benim e, kendilerinden bahsedecek olunması bile onları heyecanlandırabiliyor. Normal şartlarda, normal şartlarda eğer bu ülkede e, A K P değil de diyelim ki olacağı yok ama C H P iktidarda olsaydı Kuytul olayı çok büyük bir dava haline gelmiş olurdu. Bir İslamcı şahsiyetin görüşleri nedeniyle cezaevinde olması yüzünden e, bütün farklı görüşlerde de olsa İslami gruplar, yayın organları vesaire bunu bir şekilde bayraklaştırmış olurlardı. Şu anda herkes tam bir deve kuşu politikası izliyor. E, kendileri değişik vesilelerle bu yaşanan süreçte son bir yılda e, medyaya, milletvekillerine, partilere, sivil toplum kuruluşlarına ulaşmaya çalışıyorlar. Biliyorum, e, bize de geldiler, ziyaret ettiler birkaç kere. E, orada da görüyoruz ki, kendi anlatılarından da anlıyoruz ki insanlar E, ürküyorlar, çekiniyorlar, selam vermeye bile çekiniyorlar. Hepsi olmasa bile ve işin ilginç tarafı e, selam verenlerin önemli bir kesimi de İslamcılıkla alakası olmayan kişiler. Mesela ben e, gazeteci olarak, İslamcılık üzerine çalışan bir gazeteci olarak e, bu olayı takip ediyorum ama bunun ötesinde de bu tam bir hak ihlali e, olduğu için de özel bir ilgi ve tabii ki buradan hareketle e, Türkiye'de A K P iktidarının, Erdoğan iktidarının ne derece İslamcı olduğunu sorgulamamız için de çok e, özel bir işlev görüyor Alparslan Kuytul olayı. Sonuçta bir yıl hapiste tutulmuş, değişik terör örgütleriyle irtibatlandırılmaya çalışılmış ama bunlarla bir bağlantısı saptanamamış bir kişi ve onun takipçileri söz konusu. Yargılamalar, yargılamalar olur ama tutuksuz yargılamak esastır. Bir yılın sonunda tutuksuz yargılama noktasına varmıştı ama o noktadan da geri dönülmüş oldu. Tekrar tutuklanarak gerçekten insan e, Abdullah Gül'ün deyimiyle hayret ediyor, şaşırıyor. E, ben tahliyeden sonra e, Semra Kuytul'u aradım geçmiş olsun demek için ve orada zaten bir şeyler belliydi. Çünkü eşinin e, Adana girişinde e, polis barikatıyla karşılaştıklarını ve eşinin onlarla konuşmaya gittiğini söylemişti. Daha sonra da kendileriyle konuşma imkanı olmadı ve nitekim e, tutuklandığını öğrendik ve şunu açık söyleyeyim, şaşırmadım. Şaşırmıyor olmam üzücü bir olay. Normalde şaşırıyor olmamız lazımdı ama artık şaşırmıyoruz. Buna benzer olaylar başka davalarda da yaşandı. Tahliye edilenlerin başka mahkemeler tarafından, ki Ahmet Altan buna bir örnektir. Daha önce Murat Aksoylar'ın da başına gelmişti benzer bir olay. Başkalarının da başına geliyor. Bırakılan kişilerin daha sonra tekrar tutuklanması gibi, bu da Türkiye'de yargının ne kadar bağımsızlıktan ve tarafsızlıktan uzak olduğunu bize gösteriyor. Ama bu olay özel olarak Türkiye'de İslamcılığın aslında nasıl sona ermiş olduğunu, ki bu tezi uzun zamandan beri dillendiriyorum. Alparslan Kuytul gibi hala İslamcılıkta ısrar eden, inat eden diyelim bir kişi ve onun takipçilerinin varlığı Türkiye'de İslamcılığın hala varlığını koruduğunu bize göstermiyor. Tam tersine onun, o yapının varlığını göstermeye çalışan yapının yine İslami iddialı bir iktidar tarafından önünün kapatılması ve bir dizi farklı farklı cemaatten, gruptan, meşrepten, mezhepten İslamcının da bu olaya hiçbir şey yokmuş gibi sessiz kalması aslında İslamcılığın belli bir aşamadan sonra Türkiye'de bir aldatmacadan başka bir şey olmadığını ya da gelinen haliyle e, bunu gösteriyor. Evet, e, Alparslan Kuytul tekrar tutuklandı. Bakalım bir daha ne zaman tahliye olacak? E, ama bu da bize e, gerçekten bir bariz bir hak ihlalini ve toplumun büyük bir kesiminin şu ya da bu nedenle, şu ya da bu bahaneyle bu hak ihlaline karşı birçoklarının olduğu gibi sessizliği bir kere daha tercih ettiğini gösterdi. Sonuç olarak Türkiye'ye yazık oluyor ya da Türkiye'ye yazık olmaya devam ediyor. İslami iddialı bir iktidarda İslamcıların İslamcılığını yapamadığı garip bir ülkede yaşamanın e, yaşıyoruz diyeyim ve burada noktayı koyayım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.